Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Ağlayan ağaç. Ağlayan ağaç öyle bir şey var mı? Ağlayan çınar gibi. Papağan var bakın. Nereye göstereyim? Papağan var. Ay. <laughs> Anne. Papağan var cidden ya. Bir keresinde ben papağanla fotoğraf çektim. Annemin omzunda, annemin omuzunda bir papağan vardı. Ve ve yırtıldı. Omuzu yırtıldı. Kıyafeti yırtıldı yani. Arkadaşlar ağlayan çınar burası. Ağlayan çınar şu. <laughs> Ağlıyor mu değil mi ya? Baba bu ağlıyor mu? Ağlayan
Sen chết không ấy.
Ağlayan çınar çok değişik. Benden küçük yani. Papağan öttü az önce. Ay, çok şey. Kedi evi nerede arkadaşlar? Arkadaşlar burada bir kedi evi var. Nerede ya? Şurada bir kedi evi var. Şöyle kedi evi. Ay birisi sürüyor. Ben neler sürüyorum? Burası kalan hmm, kalabalık olmaya başlıyor. Şimdi ben ben neredeyim ya kanka, ben neredeyim? Burası köy gibi zaten. Köy zaten. Köy değil de kasaba. Kasaba değil de ilçe burası. İlçe ilçe. Osmaneli gibi. Hayır senin ilçesi ne ya? Sanki ilçeyi boşa boşa harcıyorum gibi. Burası ilçe ya, çok küçük minnacık bu ya. Buraya bu kadar gezdik. Ağlayan çınar şimdi ağacı keseceğim, ağlayacak. Ya bu ağlamıyor. Ağlayan çınar diyor, ağlamıyor ama. Tabloyu zaten gez. Hadi bye.